İ N G Bank değil mi?
Evet, İ N G.
Ulus şubeniz kaybolmuş da. Yani yok. Ulus şubenize geldim konumdan.
Keçiören'de.
Keçiören'e de geldim. Orası da kaybolmuş.
Ya bu İ N G Bank'ın Allah rızası için banka şubesi, A T M'den bahsetmiyorum. Banka şubesi var mı? Varsa nerede? Yani şimdi bankacılık işlemi yapmak için herhalde üç saattir falan yoldayız. üç saattir banka arıyoruz. Banka yok. Yani bankamatik var ama banka yok. İ N G banka yok. Ankara'da Keçiören şube kapatılmış. Ulus'a geldik ya. Yani esnaflığın, ticaretin merkezi. Burada da yok. Yok yani. İ N G banka bulamadık. En son müşteri temsilcisini aradı Emrah. Bir şekilde ulaşamıyoruz bu arada bankaya. Yine asla açan yok. Kayıp çalıntıdan artık başvuruyor. <laughs> Kayıp çalıntıdan başvurdu ve dedi ki şubeniz kayıp. Şubeniz yok. Ulus şubeniz de kayıp. Keçiören şubeniz de kayıp. Ama yok, burada yardımcı olamıyoruz dedi ya. Şube ismi de veremiyorlar. Mesela aradığımızda hani şu şubeye gidebilirsiniz, şu şubemiz var, aktif, faal diyen bir kişiye ulaşamıyoruz. Çok ilginç. Benim durumumda olan bence binlerce insan vardır. Çünkü bütün teknoloji mağazalarına kredi veren bir bankadan bahsediyoruz.